Kadın giysileri. Baş kuşamı olarak günlük giysilerde iki oyalı yazma kullanılır. Kenarları pul, boncuk ya da bitkisel öğelerle oyalanmış birinci yazma üçgen yapılarak başa örtülür, uçları çene altından dolanıp ensede ya da tepede bağlanır. Başka bir yazma ise rulo yapılarak üçgen kısmı öne gelecek şekilde alna bağlanır. Özel günlerde ise başa örtünün üzerine tepelik, alna mançın ya da gümüş alınlık, yanağın iki yanına da uçlarında tozaklar sallanan kemik ya da çitlenmik ağacından yapılmış yanaklık takılır. Nişanlı kızlar ve yeni gelinler en üste bir de albez bağlar. Albez, kare formundadır ve üçgen şeklinde ikiye katlanarak oyalı yazma gibi ensede bağlanır. Üzeri tamamen pullarla işlenebileceği gibi sadece üçgenin üste gelen kısmının işlendiği de olur. Kenarlarına püskül, pul veya boncuklardan oya yapılır. Beden giyiminde en alta pamuklu dokumadan yapılan iç gömlek giyilir. Genellikle kol ve yaka kenarlarıyla etek uçları oyalanır ya da nakışlanır. Şalvar kullanım amacına göre pazen, saten ya da kadifeden yapılır. Paçaları lastikli olan şalvarın ağ uzunluğu diz hizasındadır. Bazı yörelerde iç gömleğin üzerine delme denilen, boyu göğüs altında biten, kolsuz, önden açık yelek türünde bir giysi giyilir.
İç kuşam tamamlandıktan sonra üzerine boyu ayak bileğine kadar inen üç etek giyilir. Üç etek saten olabileceği gibi çitare, beş yol, tren yolu gibi isimler verilen çizgili kumaşlardan da yapıldığı olur. İçi astarlanan üç eteğin kol boyu cepken kolundan on on beş santimetre uzun olur. Yöre farklılıklarına göre üç eteğin öndeki iki parçası belin arkasına dolanıp değişik şekillerde bağlandığı gibi serbest bırakıldığı da olur. Bazı yerlerde üç etek yerine uzun entari giyildiği de görülür. Üç eteğin üstüne belin arka kısmına yörede dokunan kaba kumaşlardan yapılan uçlarında püskülleri olan arkalık bağlanır. Ön kısma ise çekki, öncek gibi isimlerle anılan önlük bağlanır. Önlük, yapağı yönden el dokuması kumaşlardan yapılabildiği gibi beyaz ya da renkli hazır kumaşlardan yapıldığı da olur. Önlüğün üzeri renkli iplerle nakışlanır ve etek uçlarına püskül ya da fırfır dikilir. Ailenin ekonomik durumuna göre bele gümüş veya bafon kemer takılır. Kadın kıyafetinde en üstte cepken giyilir. Eskiden mor kadifeden yapılan cepkenlerin önü, arkası, kolları sim ya da sırma işlenip içi astarlanırdı. Ancak günümüzde bu tür işlemeler yapılmadığı için ilbade denilen saten kumaştan yapılan işlemesiz cepkenler giyilmektedir. İlbadelerin kol, yaka ve etek uçları su taşı veya pullarla süslenir. Ayağa elde örülmüş, kısa konçlu, nakışlı ya da düz renkli çoraplar giyilir.
Ayakkabı olarak manda gönünden yapılan, burun ucu yukarı kalkık olduğu için göğe bakan denilen konçu ayak bileğini örtecek yükseklikte olan çarık çizme giyilir.